Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle katmer yapacağız. Ben hamurunu hazırladım. Yoğurdumu yani mayalanmaya bırakacağım. beş su bardağı unla hazırladım. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur hazırladım. İçerisine tuz ve e, bir tatlı kaşığı maya kullandım. Fazla kullanmadım. Şimdi ben bunu bir saat mayalanmaya bırakacağım. Bir saat sonra görüşürüz. Malzemelerimiz de dediğim gibi beş su bardağı un, tuz. Ben şey yaptım. Tereyağımızı benmari usulü erittim. Tavada eritmedim. Malzemelerimiz bu kadar. Bir saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Katmerlerinizin büyüklüğünü tavanıza göre, pişireceğiniz tavanıza göre ayarlarsanız daha rahat yaparsınız. Evet, benim benim beş tane oldu. Arkadaşlar, bezelerim beş tane oldu. beş parçaya. Evet, şimdi bunları açacağım. Yağlayacağım. Çok fazla un kullanmayalım arkadaşlar.
Hamurumuzu ne kadar ince açarsak arkadaşlar o kadar iyi olur. Kat kat olur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Yani sizin de fikirlerinizi almak isterim. Yumuşak bir hamur olduğu için fazla da un kullanmak istemediğim için biraz zor oluyor benim için. Burası da güzel açıldı. Evet. Yağlıyorum şimdi. Dediğim gibi ne kadar ince açarsanız o kadar güzel olur. Her tarafını yağlayalım. beş bardaktan beş tane oldu. Tabii ki dediğim gibi sizin tavanızın büyüklüğüne göre pişirmek, pişirdiğiniz malzemenizin büyüklüğüne göre bezelerinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi ben hamur açarken pek un kullanmak istemiyorum. O yüzden Evet. Buralara da katladığımız yerlere de sürüyoruz yağımızı. İsterseniz siz içine biraz da sıvı yağ da koyabilirsiniz. Ben koymadım. Şimdi bunları böyle hazırlayınca yine dolapta biraz bekleteceğim. Daha sonra açıp tavamızda pişireceğiz. Ben bunları açayım, daha sonra tekrar görüşelim. Evet, son hamurumuzu da açıyoruz. Daha sonra açtığım, yağladığım hamurlarımızı dolapta yine yarım saat, yirmi dakika bekletir. Sonra pişirebiliriz. Hamurumuzun kıvamı da çok güzel olmuş. Çok güzel açılıyor. Arkadaşlar, bir atasözümüz vardır ya. Oyun bilmeyen gelin yerim dar dermiş hesabı. İnanın burada hamur açmak biraz zor oluyor benim için. Alan yeterli gelmiyor. Hamurumuz çok güzel. Baklava hamuru gibi. Yani altından elim gözüküyor arkadaşlar. İnceliği o kadar güzel. Evet. Evet. Son hamurumuzu da yağlıyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunları dolaba koyacağım. Yarım saat bekleteceğim. Daha sonra açarken yine beraber görüşürüz. Evet arkadaşlar, on beş dakika beklettim. Şimdi açmaya başlayalım. Ocağımızı yakalım. Evet. Isınsın. Tavamız ısınsın.
Dediğim gibi arkadaşlar, ben pek üzerine un atmak istemediğim için biraz daha dikkatli açmaya çalışıyorum. İkinci hamurumuz da hazır. Elinizle bile çekerek açabilirsiniz aslında. Oklavaya gerek yok yani. Şimdi bunu keseceğim. Dörde keseceğim. Öyle pişireceğim. Arkadaşlar. Evet. Ağzını kapatırsak daha hızlı olur. Gördüğünüz gibi çok güzel milföy gibi oldu. Ben bunları pişireyim. Sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pişiriyoruz bakalım. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Kapağını kapatarak yapınca daha güzel, daha çabuk pişiyor. Ramazan'da, sahurda yanına domates, salatalık, peynir arasına koyup of, demli bir çayla. Aslında yapımı kolay ama işte bazen böyle terslikler olabiliyor. Yağlamaya gerek yok arkadaşlar. Zaten kendisi yağlı. Gördüğünüz gibi çok güzel pişiyor.
Dediğim gibi siz beş bardak suyla, e, pardon beş bardak unla yaptığınız zaman, e, ben beş beze yapmıştım. Yani beş parçaya ayırmıştım. E, siz sekiz yapın. sekiz yaparsanız, e, bu ebattaki bir tavada rahatlıkla pişirebilirsiniz. Dediğim gibi ben bugün biraz benim moralim bozuktu. O yüzden yani pek konsantre olamadım. Aslında videoda çekmeyecektim ama dedim hadi, e, biraz kafam dağılsın diye çekeyim dedim. Yani çekmeyecektim aslında. İnşallah güzel bir Ramazan geçiririz. Bütün ümmeti Muhammed için hayırlısı olsun. Evet, ben bunları pişireyim. Sonuçta bitince tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, son hamurumuzu da koyalım. Ee, bunun biraz sıcaklığı çıktıktan sonra üstüne peçete kapatıp, üstüne böyle peçete kapatıp poşete koyup şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Sahurda, sahurda böyle sahura kadar böyle bekletebilirsiniz. Peçete koyarsanız e, buharlanıp e, ıslanmasına engel olmuş olursunuz. O yüzden tavsiye ediyorum. Dediğim gibi yapımı kolay aslında. Akşamdan yapıp sahurda yiyebilirsiniz. Tabii ki hamur işine fazla ağırlık vermemeye dikkat edelim. Haftada bir iki gün kendimizi, eşimizi ödüllendirebiliriz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen e, unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hayırlı Ramazanlar olsun. Hayırlı iftarlar olsun. Güzel bir Ramazan geçiririz umarım.
Son hamurumuz da pişti. Evet, buyurun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Bereketli de. Hepinize tavsiye ederim. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Sahurda yanına peynir, domates, salatalık, haşlanmış yumurta enfes olur diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hayırlı Ramazanlar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.